Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Arkadaşlar sevdiğiniz gibi üç görüntüleme ya da iki görüntüleme geldi. Ondan devam edeceğim. İnşallah beğenirsiniz yani. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. En son e, evimizi yapıyorduk taştan. Taş ev. Arkadaşlar odun çok lazım bize, hatırlıyorsunuz. Hatta şey demiştim, odunla yapabiliriz. Yani bilmiyorum. Belki yapabiliriz. En son kömür bulunmuştu. Arazi oluşturuluyor arkadaşlar. Yüklendi. Heh. Şu an burada tünel yaptık. Burası benim madenim. Arkadaşlar bundan sonra. Burada ben maden kasabilirim. Belki. Ama bakı bunun adı neydi? Bakır mıydı ya? Şimdi şunları şöyle yapalım. Şöyle kazalım. Arkadaşlar okullar açıldı. Siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Ben altı. on dört yaşındaydım demiştim. Şeyde demiştim. Ee, Süper Su. Süper Su. Ne ya? Tam bilmiyorum da adını. Sabah ne zaman olacak? Demir bulursak çok iyi olur arkadaşlar. Biraz keyfe gideceğim ama, ama yatak yapalım. Yani oldu ya. Artık kömürden bıktım. O kadar kömür var ki. Hemen şöyle kıralım. Şöyle, şöyle, şöyle. Madenime devam etmeyeceğim. Biraz ev, evimi büyütüp. Şuraya koyabiliyorum inşallah. Bu ses ne lan?
Arkadaşlar biliyorsanız zombiler kapıyı kırabilir. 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 Oğlum ben ne diyorum ya? Taşla kıracağım. Ya odun kazım. Normal kazmayla kıracağım. Aha kırıldı. Naneyi yedik. Şimdi ama bu ne lan? Kendimize bir tane taş kazma yapalım. Herhalde bakırdı ya şunun adı. Ay şu kırılsın ilk önce. Oho arkadaşlar çok kömür var. Tamam ya çok büyük oldu. Şurayı da kırayım. Bakayım be yeter mi? Hani burası oda olsa daha iyi olur. Yok. Şu şöyle olsun bence. Burası benim yatak odam olacak. Kıralım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar birisi e, yüz on bir görüntülemede birisi demiş ki o kadar emek yapmış. Sağ ol be. Sahipsizlermiş. Ama güzel bir isim. Bak bunun ne gördü. Attıklarını da şu düzgün oldu mu? Şuraya koyayım ışığımı. İnşallah kırılmaz. Ya. Arkadaşlar sabah olmuyor. Bir kendim yapabiliyor mu? Yapamıyormuşum. Yani oldu arkadaşlar. Şuraya iki tane yatak koyarım yeter ya. Yatak tek koyacağız çünkü. Şöyle oldu. Bence oldu arkadaşlar. Şöyle bir tane daha lan. Başka ne olabilir? Yatak odası, oturma odası. Mutfağa gerek yok ya. Yeter ya bence. Bir kişilik güzel bir ev.
İskelet. Gel. Lan gel. Hadi hadi. Gelecek arkadaşlar şu. Başka kimse görmedi değil mi? Gelmiş. Ee, gelemesin ki. Nerede o iskelet? Hadi gidelim. Evet arkadaşlar şimdi kapı yapacağız. Kapı kapı. Heh. Sandık da lazım arkadaşlar. Heh. Yok. Bundan yapmayacağız. Bundan yapacağız. Bir sürü şey lazım arkadaşlar. Bir, iki. Bir tane yapabildik arkadaşlar. Çalışma masası. Benim odun bitti mi? Yok, bitmemiş. Şimdi bakalım başka neler var. Şunu alalım. Ee, şuraya koyalım. Şunu bir de kıralım. Ah, ah. Ah, ah, oh. Şunu da ya. Neymiş arkadaşlar bu? Oh. Hızlıca koymam lazım. Çünkü oh be. Oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım neler var. Aslında benim ben şimdi şunu alayım. Bakırı koyacağım. Bakır bakır. Bakır girdi. Taş koyuluyor mu? Koyulmuyor. O zaman bunu koyalım. Buraya da et. Bu oldu. Biraz bekliyorum arkadaşlar şöyle. Gidelim gidelim. Bu arada sabah olmuş. Çok güzel. Zombiler. Gelin lan. Arkadaşlar gelsinler şimdi. Lan. Ya. Hayır. Öleceğim. Arkadaşlar et yemem lazım. Oyun bir anda kas. Ha.
Oh. Ölüyordum. Neredeyse yemek yemem lazım. Pişmiş. Nerede? Tavuk yemiştim doğru. Sandık yok mu? Yeter ya bu kadar. Ben sandık yapmıştım sanki. Neyse biraz oyun oynayalım. Yemek yiyelim şöyle biraz. Kır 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 kır. Bir sürü lazım. Şimdi şunu da kıralım. Bunu da kırdığımızda yeter ya. Bence yeter arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirebilirim. Çünkü on bir dakika olacak. Lan çıkamıyorum. Lan. Yok. Eve gidip ev nerede? Ev yok. Hı, oradaymış. Evi kaybettim sanırım. Sandık yapalım. Sonrasında yani başka hiçbir şey olmuyor. Biz sandığımızı yapalım biz. Öbür videoda bunu buluşuruz arkadaşlar. Bir tane şundan yapacaktık. Bir de ne yapacaktık? Heh, sandık. Bir, iki. Bizim şeyimiz nerede? Kapı. Kapıyı koydum mu? Koymamıştım değil mi? Şöyle yapalım. Şöyle oldu ya. Yani oldu arkadaşlar bence. Ee, şimdi kapıyı alalım. Kapıyı koyduktan sonra sandıkları koyacağız. Sonrasında video bu kadar olacak. Sandık. Aa, burada yok arkadaşlar. Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar iyiydi. Görüşürüz. Bay bay.